Türkler anayasal olarak seksen sekiz yıldır laik bir devlette yaşamaktadır. seksen sekiz yıl önce Türkler kendi devletlerini bin yılı aşkın süredir İslam şeriatıyla yönetiyordu. Yani Türklerin dünyanın süper gücü olduğu, bilim, teknoloji ve uygarlıkta çağ atladığı yıllarda bu coğrafyada İslam şeriatı hakimdi. Hani şu tarihte ilk defa dünyanın çapını ve çevresini sıfır hatayla hesaplayan Biruni'nin, programlanabilir makineler tasarlayan El Cezeri'nin, tıp dehası İbn Sina'nın yaşadığı dönemler. Fakat daha sonra Fransız İhtilali ile birlikte özellikle de Masonluğun ve tapınakçıların güçlenmesiyle ne yazık ki tarihin en güçlü imparatorluğu olan Osmanlı yıkıldı. Dünyanın jandarmalığı başkalarının eline geçti. Üstelik insanlıktan nefret eden, nesilleri, aile bağlarını, fıtratı hedef alan kötü niyetli güçlerin eline. Bizi köklerimizden, bütün insanlığa yön veren değerlerimizden kopararak kendi medeniyetine, atalarına, değerlerine düşman nesiller meydana getirdiler. Bugün de kendi köklerine ve değerlerine düşman olmuş bazı çevreler, bu toprakların insanlarını aşağılamak ve değersizleştirmek için Müslümanlara hitaben Yallah Arabistan'a söylemini geliştirmişlerdi. Yani eğer İslam'la, Kur'an'la, Allah'ın hükümleriyle yönetilmek istiyorsanız Arabistan'a defolup gidin anlamında Yallah Arabistan'a ifadesini uzun yıllar çok sık kullandılar. Ama biz seksen sekiz yıl önce bir İslam ülkesiydik. Bin yıldan uzun süre şeriatla yönetiliyorduk ve dünyanın en güçlü uygarlığı bizdik. Bilimde, teknolojide, sanatta, hayatın her alanında dünyaya yön veren olağanüstü bir medeniyettik. Şimdi sen kalkıyorsun bu toprakların insanına, yüzde yüz Türk ve Müslüman olan insanlara sırf Allah'ın emrettiği bir hayat nizamını istedi diye yallah Arabistan'a diyorsun. Mesela bugünkü laik Türkiye Cumhuriyeti'nin bin yıl devam ettiğini düşünelim. Mesela üç bin elli yılına kadar devam ediyoruz. Öyle farz edin. Sonra üç bin elli yılında bir grup çıkıyor ve laik Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkarak yerine transhümanist Birleşik Devletleri'ni kurmaya kalkıyor. Sonra da bu transhümanistler Türkiye Cumhuriyeti'ni savunan laiklere kalkıp da yallah fil dişi sahiline dese, ki fil dişi sahili denen yerde bildiğiniz gibi laik bir ülke bu arada. Yallah fil dişi sahiline ey gerici laik deseydiler eğer bunlar. Demez miydiniz ya kardeşim ben bin senedir atamın bana miras bıraktığı laik cumhuriyetle yönetildim. Ki bin senelik bir laik cumhuriyetten de söz edemeyiz. Çünkü laik cumhuriyetin tarihi bildiğiniz gibi yüz yılla sınırlı. Ama bin yıllık bir şeriat devletinden söz ederiz. Çünkü Türklerin İslam şeriatıyla tanışıklığı bin seksen yıllık bir süreçtir. Şimdi gelelim Arabistan'a. Biliyorsunuz Arabistan'da dört yüz yıl Osmanlı hakimiyetinde kaldı. Yani orası da bizimdi zaten. Ayrıca hiç yakın zamanda Arabistan'a gittiniz mi ey laikler? Sen Arabistan'ın seni öyle kolayca ülkesine alacağını mı zannediyorsun? Belki bir Müslüman olarak beni alır da senin gibi kendini üst sınıf, elit tabaka zannedip de milleti aşağılayan bir ruh hastasını kusura bakma da kimse kaile almaz. Ayrıca Arabistan şu anda ekonomisiyle, teknolojisiyle, istihdam olanaklarıyla Dünyada da birçok insanın yerleşmeye can attığı bir ülke. Hani artık Avrupalı, Amerikalıların bile yerleşmek istediği, yani yaşam trendlerinde artık ilk sıralara çıkmış. Hatta güvenlik ve asayiş açısından dünyanın en huzurlu ülkelerinin başında geliyor bu arada. Yani öyle bir Arabistan'dan söz ediyoruz. O yüzden bu söylemin bir geçerliliği şu anda kalmadı maalesef. Maalesef diyorum çünkü keşke Suudlardan daha güvenli, daha güçlü, daha huzurlu bir ülke olabilseydik. Bir Türk olarak İzmir'in Riyad'dan daha gelişmiş olmasını en çok ben isterim ama maalesef şu anda geldiğimiz noktada Riyad öyle yallah mallah denecek, aşağılanacak, Müslümanları kovacağınız, başından sağacağınız bir yer değil. Adamlar Neom adında robot şehir inşa ediyor. Yapay zeka şehri. Sen hala daha İzmir'in bok kokusuyla nasıl cebelleşeceğinin hayalini kuruyorsun. Kısacası Yallah Arabistan'a defteri kapandı arkadaşlar. Artık herkes karşıt görüşten insanlara tahammül etmeyi öğrenecek. Öğrenemiyor musun? O zaman sen yallah Mozambik'e.